Tatil günü erken erken ayırdık vallahi seni babamdan. Bozulmuştur.
Yo, tatil yapmıyor ki o bugün. İhale için para peşinde. Akşam birilerini aradı. Görüşmeler ayarladı kendine.
Hırs yaptı iyice. Bu ihaleyi kazanmayı çok istiyor.
Sorma. Bütün gece uyumadı.
Hı hı.
Gezindi durdu. Bir ara yatmıştı. Bir baktım kalkmış. Yine hesap yapıyor. Aa, dün gece Sevil aradı onu. Konuşma sırasında rakam duydun mu dedi. Sonra da çok güzel bir hediye verdin bana dedi. Pek memnun oldu yani.
Allah Allah.
Bir şey anlamadım. Sevil ihaleyle ilgili bir şey duyup haber vermiş olabilir mi?
Zannetmiyorum. Ne ilgisi var ki onun bu işlerle?
Bilemiyorum. Babanı dün gece başka hiçbir haber bu kadar mutlu edemezdi de. Ay canım benim, güzelim. Peyker hala banyoda mı?
Giyiniyor herhalde.
Çıktığını duymadım. Bir bak istersen, merak ettim.
Peyker! Peyker!
Efendim?
İyi misin?
Evet, ne oldu?
Merak ettik.
Yok bir şey, geliyorum şimdi.
Yarım saat sonra buluşacağım onlarla. Yarın teminat mektubunu vereceğiz. Bu ihaleyi ya alacağız ya alacağız. Başka seçenek yok. Hadi kolay gelsin.
Gün geçtikçe sana daha çok benzemeye başladı.
Peyker'in yanında söyleme, bozuluyor. Peyker? Ne oldu? Neyin var senin?
Nihat.
Hasta mısın?
Test yaptım biraz önce. Hamileyim.
Ne? Ne diyorsun Peyker? Allah'ım inanamıyorum. Niye söylemiyorsun? Müthiş bir haber bu. Bir bebeğimiz daha olacak.
<laughs> Doruk'a kardeş geliyor. Canım benim, canım karım, bir tanem.
Dur, hemen heyecanlanma.
Nasıl heyecanlanmam ya? Yine baba oluyorum. Anne!
Ni- Nihat lütfen sus, söyleme hemen. Ne yapacağımı bilemiyorum daha.
Ne demek o?
Daha Doruk çok küçük.
E iyi ya, birlikte büyüyecekler işte. Peyker harikasın. Anne bir çocuğumuz daha olacak.
Duydum, duydum. Çok sevindim. Peyker'cim tebrik ederim. Canım. Hayırlı uğurlu olsun. Allah tamamını erdirsin.
Ben hep bir kardeşim olsun istemiştim. Şimdi oğlumun bir kardeşi olacak. <laughs> Banyoda test yapıyormuş meğer.
Kızım, niye ağlıyorsun?
Peyker?
Annem benimle alay edecek.
Annenin ne diyeceği umurumda bile değil.
Çok erken daha. Çok erken.
Bu bebeği istemiyor musun yoksa?
Bilmiyorum. Emin değilim.
Yapma lütfen. Ben çok istiyorum. Peyker.
Bırak. Üstüne gitme kızın. Çok hassas şu anda. Daha ne olduğunu o da anlayamamış. Dur önce bir kendine gelsin. Sakinleşsin, değil mi?